Kurumun sorumlu müdürü Ramazan Bey ile beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhaba, kurumumuza hoş geldiniz evvela.
Hoş bulduk, teşekkürler. Öncelikle izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben 1977'de Samsun'da doğdum. Esasen benim bu sektörle, bu alanla tanışmam yaklaşık 9 yıl evveliyatına dayanıyor. Yeğenimin işitme kaybıyla ilgili sorunlarına çare ararken bu sektörle tanıştım. Bu ilk temas, bu ilk karşılaşma benim bu sektöre olan ve bu bilim dalına olan, işitme ve denge bilimine olan ilgimi, yoğun ilgimi de ortaya çıkarmış oldu. Ve ta o günden bu yana ben bu bilim dalına duyduğum ilgiyi özveriyle ve bilgiyle harmanlayarak tüm hastalarımıza hizmet vermeye çalışıyorum.
Peki Ramazan Bey, kurumunuzun kuruluş aşamalarından bahseder misiniz izleyicilerimize?
Efendim, kurumumuz 1984 yılında kuruldu. Doğuş Medikal Sanayi Ticaret Limited şirketi olarak kuruldu. O tarihlerde tıbbi malzeme, medikal malzeme ve sarf malzemelerinin ithalatı ve satışıyla iştigal olundu. Sonrasında 1995 yılında şirket müdürümüz, genel müdürümüz Erol Acer tarafından radikal bir karar alındı ve işitme cihazlarının ithalat ve satışına yönelindi. 2004 yılında da yine bizi bir adım öne taşıyan üretim kararı alındı ve biz yurt dışından teknoloji transferi yaparak OEM, OBL anlaşmalarını imzalayarak üretim kimliğimizi de kazanmış olduk.
Doğuş Medikal'in hizmetleri nelerdir?
Efendim, Doğuş Medikal'in hizmetleri biz öncelikli olarak işitme kaybı olan hastalarımıza işitme cihazı denemesi, satışı, uygulamasıyla sorumluyuz. Bunun haricinde tabii üretici kimliğimiz olduğu için bayilerimiz var. Türkiye'de yaklaşık 60'a yakın bayimiz bulunmakta. Bu konularda iştigal ediyoruz.
Peki işitme cihazlarından bahsedebilir misiniz izleyicilerimize?
Efendim, işitme cihazları işitme kayıplı hastalar için amplifikasyon ihtiyaçlarını karşılamak üzere hazırlanan özel protez yardımcı cihazlardır. İşitme cihazları tabii sınıflandırmak gerekirse kulak arkası, kanal içi, komple kanal içi, kulak içi, kemik yolu gözlük tipi, taç tipi, cep tipi, bicross, cross gibi işitme cihazı çeşitleri vardır.
Peki cihazlarınızın üretim süreci de burada mı gerçekleşiyor? Siz mi yapıyorsunuz?
Şöyle tabii ki burada kesebilirim.
Peki Ramazan Bey, Doğuş Medikal olarak bir markanız var. Bize bunlardan bahseder misiniz?
Efendim SuperLoreca markamız, markamızın adı SuperLoreca. Bu markamız 2004 yılında Türk Patent Enstitüsü tarafından tescil edilmiştir. Markamız genel müdürümüzün ismini de ayrıca içermektedir. Tersten okunduğu zaman böyle de esprili bir yanı vardır.
Peki hasta memnuniyetinizi sağlarken nasıl bir politika izliyorsunuz?
Biz tabii ki üretici kimliğimizden dolayı ISO ve CE sertifikalarına sahibiz. Biliyorsunuz bu sertifikalar dünya standartlarında bir hizmet verilebilmesi için ortaya çıkan sertifikalar. Bu sertifikalarla beraber anket çalışmaları, müşteri memnuniyeti anketleri yapılmakta. Bize dönen olumlu ya da olumsuz feedbacklere dayanarak biz hastalarımızın ihtiyaçları doğrultusunda kalite politikamızı belirlemekteyiz. Bunun haricinde 2 yıl garantisi vardır cihazlarımızın. Ayrıca isteğe bağlı olarak ücret mukabilinde 3 yıl daha ekstra garanti sunmaktayız.
Peki hastalarınızın bu cihazları kullanım ve alışma süreleri var mı?
Elbette biz hekim, KBB hekiminin muayenesinden geçmiş hastalarımıza burada cihaz denemesi yapmaktayız. Yaptığımız cihaz denemeleri ışığında en uygun cihazı belirlemekteyiz ve sonrasında hastamıza bu cihaza alışmasının asgari bir ay gibi bir zaman gerektirdiğini söylemekteyiz. Sonrasında da kendisini bir ay sonra, 6 ay sonra ve bir yıl sonra gibi periyodik zaman aralıklarında buraya kontrole çağırmaktayız.
Peki Ramazan Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Efendim evvela tüm işitme kaybı olan hastalarımıza işitme ve işitme kaybı ve işitme cihazları konusunda bilinçlenmeleri, internetten, kulak burun boğaz hekimlerinden, uzman odyologlardan, odyometristlerden ve sektördeki deneyimli firmalardan bilgi almalarını salık veriyorum. Bunun haricinde de işitme cihazı almak isteyen tüm hastalarımıza muhakkak deneme yaptırdıktan sonra işitme cihazı almalarını tavsiye ediyorum.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Samsun'da sağlık sektöründe faaliyet gösteren Doğuş Medikal'deyiz.